Yani yüzeysel yaralanmalar hepsi.
Yüzey yaralanma, cilt yaralanmaları var.
Daha çok bu patlıcan başı.
Zaten taburcu edilecek halde dedi doktorlarımız da sizin için.
Evet bakanım, Allah'a şükürler olsun, küçük böyle fazla bir şey olmadı.
Elhamdülillah.
Hani işte büyük ihtimal şarampoller orada sıçarken önümüzde bir engel vardı. O kurtardı sanırım.
Hmm.
Değil mi?
Merhaba başkanım. Merhaba, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Şükürler olsun, biz biraz iyiyiz. Ee, ucuz sıyrıklarla kurtardık. Biz suçluların bulunsun inşallah. Kimse bu.
İnşallah, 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 inşallah.
Rabbim yanına bırakmasın.
Onlara, onlara Olay yerindeki bakanlarımızla birlikte ki değerlendirmemizden sonra da hastanelerde Sayın Bakanımızla Süleyman Bey'le birlikte ve diğer bakan yardımcısı arkadaşlarımız, valimiz, tüm hastanelerde başsavcımız, ilgili tüm arkadaşlarımız, komutanlarımız tamamı da tüm hastanelerdeki hastalarımızı tek tek ziyaret ettik.
Sağ olun.
Hamdolsun otuz dokuzu seksen bir olarak açıklamıştık hatırlarsanız. otuz dokuzu taburcu olmuş durumda. Şimdi burada da görüştük. Yine Taksim'de de görüştüğümüz, diğer hastanelerde de görüştüğümüz arkadaşların çoğu hastalarımızın aslında taburcu olabilecek durumda olanlar yine. Ama her ihtimale karşı gene geceyi burada geçirelim şeklinde doktorlarımızın tavsiyesi üzerine duruyorlar. İlk başta söylediğimiz iki kritik olan hastamızın durumu devam ediyor yoğun bakımda. E, doktorlarımız da, e, tüm sağlık ekiplerimiz de elinden gelen her türlü çalışmayı yapıyorlar. Sayın Bakanımız da güvenlik boyutunu her türlü tüm aşamalarıyla birlikte yakın takipteler. Yine valimiz aynı şekilde. İnşallah e, ona ilişkin de çok yakında e, gerekli açıklamalar yapılacaktır. Teşekkür ediyorum tekrar.